Ayşegül! Ayşegül! Ya göründüğü gibi değil. Yani senin gördüğün şeyle olan şeyin hiçbir alakası yok ya. Bak benim cesedimi çiğnemeden buradan gidemezsin, anladın mı? Bir dakika dur, bir konuşalım. Anlatayım sana.
Çekilir misin önümden?
Ya Ayşegül. Yanlış anladın, yanlış anladın. Bir dakika dur, kar yağıyor Ayşegül. Buz gibi ya. Girelim içeri, sıcak sıcak konuşalım. Anlatayım ben sana neyin ne olduğunu.
Allah belanı versin. Şimdi çekil önümden.
Oluyor mu böyle Ayşegül ya? Ne yapacaksın? Ezeceğim mi? Ezeceğim. Ez, hadi ez. Ez hadi, hadi, hadi ez. Heh, buradayım, hadi bakalım.
Yapmam mı sanıyorsun?
Hadi ez. Yani yapmazsın. Yapmazsın. İyi, umut ediyorum.
Öküz.
Ayşegül.
Hayvan. Hadi git bizi bekletme.
Ayşegül bak, Ayşegül bak ama ayıp. Ayıp oluyor Ayşegül. Ayşegül. Ayşegül bir dakika bir dinler misin? Ayşegül.